Sevgili dostlar, Philip Petit, bu ismi daha önce duymuş muydunuz? Kendisi bir ip cambazı, hayatını ip cambazlığı yaparak geçirmiş. Ve de en meşhur gösterisini de bin dokuz yüz yetmiş dörtte Amerika'daki İkiz Kuleler arasında yürüyerek yapmış. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, İkiz Kulelerin son rötuşları yapılıyor, inşaatları bitmek üzere ve bir sabah sokaktan, caddeden geçen insanlar yukarı baktıklarında İkiz Kulelerin arasında gerilmiş bir halatın üstünde yürüyen bir adam görüyorlar. İşte bu adamın adı Philip Petit. En meşhur gösterisi de bu gösteri. Philip Petit'e insanlar en çok neden sorusunu soruyorlarmış. Öyle diyor. Bana hep neden diyorlar. İşte neden bunu yapıyorsun? Neden, neden, neden? Yüzlerce, binlerce defa bu sorulara muhatap kalıyorum. İşte diyorlar ki insanlar bana, ya riski görmüyor musun? İşte ölümü görmüyor musun? Tehlikenin farkında değil misin? Korkmuyor musun? İşte ayakların titremiyor mu? Hadi böyle işte bir hata olsa, bir, bir sarsıntı olsa, düşsen ölsen, bunlar seni korkutmuyor mu? Neden böyle bir riski göze alıyorsun? Neden ölümle dans ediyorsun? İnsanlar hep bana bunları soruyorlar diyor. Ve de şöyle bir cevap veriyor. Ben ölüm görmüyorum. Ben tehlike görmüyorum. Ben risk görmüyorum. Ben korku da görmüyorum. Ben sadece hayatı görüyorum diyor. Ben sadece hayat görüyorum orada, hayat. Sizin bana göstermeye çalıştığınız şeylerin hiçbirini görmüyorum. Ne ölüm, ne tehlike, ne risk, ne korku, ne şu bu. Bana göstermeye çalıştığınız şeylerin hiçbirini görmüyorum. Ben sadece ve sadece hayat görüyorum. Ben sadece ve sadece neşe görüyorum o ipe baktığımda. Mutluluk görüyorum, keyif görüyorum, haz almayı görüyorum. Ben sadece hayatı görüyorum diyor. Şimdi çok güzel bir cevap veriyor elbette de. İnsan tabii şunu <laughs> düşünüyor. <laughs> Biz neden korku görüyoruz? Bu herif hayatı görüyor. Hiç aklına ölüm, tehlike, risk falan gelmiyor. Korku yok, korkusuz. E biz niye ölümü görüyoruz? Biz niye korkuyoruz? Adam yerden metrelerce yüksekte, ipin üstünde yürüyor. O korkmuyor. Biz yerde izlerken <laughs> korkuyoruz. Tersten yükseklik korkusu yaşıyoruz. Biz niye korkuyoruz?
Biz niye tehlike <laughs> görüyoruz? Biz niye dehşet görüyoruz? Hani diyor ya Recep İvedik filminde, Rorschach mürekkep lekesi testini yapıyor ya psikolog filmde. O da diyor ya dehşeti görüyorum <laughs> hocam diye. Biz niye dehşeti görüyoruz? İşte filmi izleyin. Netflix'te var. The Walk filminin adı. Philip Petit'in hayat hikayesini anlatan çok güzel bir film. The Walk. Türkçe'ye tehlikeli yürüyüş diye çevrilmiş ama bence yanlış çevrilmiş. Tehlikelinin yerine kutsal denmeliydi. Kutsal yürüyüş. Çok güzel bir film. İşte o filmde izlerseniz görürsünüz. yetmiş dört yılında, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İkiz Kuleler arasında yaptığı o yürüyüşü seyrederken siz korkuyorsunuz. Yani izleyen korkuyor yani. Diyorum ya, yerden metrelerce yüksekte. Böyle yürürken <laughs> benim ayaklarım titredi. Hani ben <laughs> korkuyorum, o korkmuyor. Benim yüreğim ağzıma geliyor. Onda hiç tık yok. <laughs> O gayet keyif alıyor gibi. O gayet mutlu gibi yani. Böyle izlerken şu belden aşağım titredi yani. Hani böyle canım ağzıma gel <sighs> falan oluyorsunuz. Of düşme falan gibi <laughs> tepkiler veriyorsunuz kendi kendinize. İşte o ikiz kuleler arasında gerilmiş ipte yürürken ben korkuyorum, ben tehlike hissediyorum. O korkmuyor. O hayatı hissediyor. Ben ölümü hissediyorum. O hayatı hissediyor. Ve sevgili dostlar, o ikiz kuleler arasında gerilmiş halatta kırk beş dakika boyunca kalmış. Bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa geliyor. Bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa geliyor. Yürüyüş yapar gibi bir parkta. sekiz defa böyle gitmiş gelmiş. Film izlerseniz görürsünüz. Hatta bir yerde ipin üstüne yatıyor ya. Evinde böyle yatağında uzanır gibi <laughs> böyle ipin üstüne uzanıyor. Oralarda böyle yüreğiniz ağzınıza geliyor. Of falan oluyorsunuz. Düşme aa, falan oluyorsunuz ama adam gayet yatağında, yastığında böyle uzanmış. Oh, müzik dinliyor gibi. Bir ara böyle selam veriyor insanlara. O ipte bir tarafa gidince geri dönme anları var. O geri dönüş anları falan falan oluyorsunuz. Ama Philip Petit'te korku hissetmiyorsunuz. Biz ölümü, tehlikeyi görüyoruz. <laughs> Dehşeti görüyorum hocam. <laughs> Recep İvedik gibi biz onu görüyoruz. Ama o hayatı görüyor. Neşeyi görüyor. Keyif almayı görüyor. Bu farkı yaratan ne? Biz neden korkuyu görüyoruz? O neden hayatı görüyor? Ondaki fark ne? Onu yürüten, hayattan keyif aldıran sır ne? Bizi durduran şey ne? Bunun cevabı şöyle bir cevap. Philip Petit, sevgili dostlar, The Walk'ta izlerseniz görürsünüz hayat hikayesini orada anlatıyor. Çocukken ip cambazı olmaya karar vermiş. Daha çocukken bu kararı almış ve ben hayatımı ip cambazı olarak geçireceğim nokta demiş. Çok kararlı. İlk zamanlar eğitimini almış, hocalardan bunun tiyolarını almış. Tabii bolca pratik, pratik, pratik yapıyor. Tabii ilk yaptığı gösterilerde herhangi bir risk, herhangi bir tehlike yok. Yere yakın yerlerde ilk pratiklerini yapıyor. Düşse bile tabii ki bir şey olmuyor ve gün geliyor ilk gerçek gösterilerini yapmaya. İşte burada çok önemli bir şey var. Philip Petit ilk gösterilerimde diyor zihnimi eğittim. İlk gösterilerimde korkuyu yenmeyi başardım diyor. İlk gösterilerimde korkuyu öldürmeyi başardım diyor. Peki bunu nasıl başarmış? Zihnini bu ilk gösterilerde nasıl eğitmiş? Şöyle eğitiyor. Hayal edelim. Mesela ilk gösterilerinden birini Paris'te Notre Dame Katedrali'nde yapmış. Şimdi hayal edelim, gözümüzde canlandıralım. Notre Dame Katedrali'nde iki kulenin arasına gerilmiş bir halat var. Ve de Philip Petit ilk gösterilerini yapmaya başlıyor. Bu arada sevgili dostlar, ilk bu gerçek gösterilerini yapmaya başladığında güvenlik tedbiri falan da almamış. Yani böyle işte bir gizli paraşüt içine falan paraşüt takmamış. Böyle bir güvenlik kablosu takmamış. Hayır diyor hocasına. İnsanları da kendimi de kandıramam. Gerçek bir gösteri yapacağım ve insanlar gerçek bir gösteri izleyecek. Bunun sonu ölmek de olsa gerçek bir gösteri izleyecekler. Hiç kimseyi böyle güvenlik önlemleriyle paraşütmüş, ipmiş kandıramam diyor. Kendimi de kandıramam. Ben gerçek bir şey yaşamak istiyorum diyor. Hadi şimdi hayal edelim. Notre Dame Katedrali'nde iki kulenin arasında gerilmiş bir kablo var. Bakın sevgili dostlar, çok önemli bir şey burası. Diyor ki Philip Petit, ilk gerçek gösterilerimi yapmaya başladığımda kaleye çıkıyordum. İşte binaya, kuleye, her neyse. Ve diyor bir ayağımı ipin üstüne atıyordum. Şimdi gözünüzde canlandırın. Bir ayağı, mesela şu sol ayak diyelim. Sol ayağı ipin üstünde. Halatın üstünde. Ve de diyor diğer ayağım, sağ ayak diyelim. O da geride, binada ya da kulede her neyse. İşte bu anlar zihnimi eğittiğim anlardı diyor. Bu anlar bana hayatımı hediye etti. Ben bu anlarda korkuyu her seferinde ringin dışına attım. Ben bu anlarda her seferinde korkuya bir bıçak darbesi daha sapladım. Ben böyle anlarda korkuyu biraz daha öldürdüm. Korkuyu biraz daha yendim. Ben böyle anlarda korkusuz oldum diyor. Peki nasıl olmuş o korkusuzluk? Şöyle oluyor bakın. Bir ayak ipin üstünde, sol ayak. Sağ ayak da binada, kulede her neyse. İşte böyle anlarda diyor Şunu hissettim. Bu ayağım, ipin üstündeki ayağım hayatı temsil ediyor. Neşeyi, mutluluğu, keyfi, hazzı temsil ediyor. Yaşamayı temsil ediyor. Bu geride binada duran ayağım da korkuyu temsil ediyor. Ölümü temsil ediyor. Hayatsızlığı, yaşamamışlığı, durağanlığı, geri kalmışlığı, onu temsil ediyor bu ayağımda diyor. İşte böyle anlarda zihnim negatif düşüncelerle dolardı. Olumsuz düşüncelerle dolardı. Ya düşersem, ya ölürsem, ya bir şey olursa, ya halat koparsa, zihnim ya olursalarla dolardı böyle anlarda diyor. Ve ben böyle bir anın içindeyken bir karar verirdim. Sevgili dostlar, böyle bir anın eşiğindeyseniz bir karar vermeniz gerekir. Philip Petit diyor ki bir karar vermem gerekiyordu. Ya hayatı seçeceğim ya korkuyu seçeceğim. Ben böyle anlarda korkuyu seçmedim. Ya olursalar beni asla durduramadı. Ve ben bu korkuyu temsil eden ayağımı da aldım, hayatı temsil eden ayağımın yanına getirdim. Ve yürüdüm diyor. Ve yürüdüm ve yürüdüm. The walk, kutsal yürüyüş. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Beni ya olursalar durduramadı. Korku durduramadı. Karanlık ve o negatif düşünceler durduramadı. Ben her seferinde korkuyu temsil eden ayağımı, hayatı temsil eden ayağımın yanına getirdim ve yürümeye başladım. Ve bunu diyor çok defa yaptım. Notre Dame Katedrali'nde yaptım, başka bir yerde yaptım, bir köprünün üstünde yaptım. Her seferinde diyor devam ettim buna. Hep böyle anlar yaşadım. Böyle anlarda bir karar vermem gerekiyordu. Verdim ve böyle anlarda zihnimi eğittim. Ve ben bu kutsal yürüyüşü yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça ya olursalar yok olup gitti. Ve bir yerde korku öldü, ben korkusuz oldum diyor. Ve ben artık ip gördüğümde, ipte yürümeyi hayal ettiğimde hayatı görüyorum. Korkuyu, tehlikeyi görmüyorum diyor. Ve bu şekilde hayatımı geçirdim. Çok keyif aldığım bir hayat yaşadım diyor. Sevgili dostlar, peki tersi olsaydı ne olurdu? Böyle anlarda bir karar vermesi gerekiyor ya. Diyelim ki hayatı temsil eden ayağını geri çekseydi ve korkuyu temsil eden ayağının yanına getirseydi. Yani kaçsaydı, kaçınsaydı, gizlenseydi, hep geri geri dönseydi. Peki bu zaman ne olacaktı? E bir derken, iki derken zaten üçüncüden sonra denemeyi bırakacak. İp cambazlığından da vazgeçecekti. Bu hayalini Suya atacaktı. Hep kaçarak yaşanmış bir hayat. Hep gizlenerek yaşanmış bir hayat. Hep korkunun egemen olduğu, ölümün egemen olduğu bir hayat. Düşünsenize. Yani hayatsızlığın hayatı, yaşanmazlığın yaşamı. Böyle olsaydı diyor, bir süre sonra hayatı temsil eden ayağımı hep korkuyu temsil eden ayağımın yanına getirmişim. Hep kaçmışım, hep kaçmışım, kaçmışım. E bir süre sonra artık denemeyi bırakırdım muhtemelen. İp cambazı olmaktan da vazgeçerdim. Ve işte o zaman sizin bana göstermeye çalıştığınız şeyi ben de görürdüm. Ölümü görürdüm, korkuyu, tehlikeyi görürdüm, dehşeti görürdüm diyor. Bana göstermeye çalıştığınız şeyi eğer ki kaçsaydım, korkudan yana tavır alsaydım, hayatı temsil eden ayağımı, korkuyu temsil eden ayağımın yanına getirseydim, evet, bana göstermeye çalıştığınız şeyleri ben de görürdüm o zaman. Korkuyu, tehlikeyi, riski ve ben de hep kaçardım artık. Yaşamazdım. Her yerde tehlike görürdüm diyor. Ama ben o ipte ölümü de tehlikeyi de görmüyorum. Yaşamı görüyorum diyor. Sevgili dostlar, nereye bakarsanız, adımınızı neyden yana atarsanız onu görürsünüz. Bu hayatta hep kaçıyorsanız, hep hayatı temsil eden ayağınızı, korkuyu temsil eden ayağınızın yanına getirip geri duruyorsanız, hep kaçan, kaçınan biriyseniz hayatta hep tehlike görürsünüz. Beyniniz her yerde tehlike arar. Burada ne tehlike var, burada ne risk var, burada ne ölüm bilmem neyi var. Hayatı göremez olursunuz. Etraf mayınlı bir tarla gibi gelmeye başlar size. Beyniniz sürekli alarm verir. Burada şu tehlike olabilir, burada bu tehlike olabilir. Bu beni böyle aldatabilir. Bu sevgilim beni böyle sırtımdan bıçaklayabilir. Aşkı da göremezsiniz. Birisinden hoşlanırsınız, aşkı görmeniz gereken yerde hemen ayrılığı görürsünüz. Aldatılmayı görürsünüz. Bir yerde güzel bir fırsat çıkar karşınıza, hemen hata yapmayı görürsünüz. Oradan zevk almayı göremez olursunuz. Nereye çok bakıyorsanız, adımınızı neyden yana atıyorsanız onu görmeye başlarsınız. İşte Philip Pettit gibi insanlar tehlike görmüyorlar ipe baktıklarında. Korku ya da ölüm görmüyorlar. Hayat görüyorlar, hayat. Zevk almak görüyorlar, hazzı, mutluluğu görüyorlar. Biz de korkuyu görüyoruz. Ve böyle insanlar bir şey daha yaşıyor sevgili dostlar. O da ne biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Hayatı temsil eden ayağının yanına korkuyu temsil eden ayağını getiriyor ya, o ya olursalar onu durdurmuyor ve hayatı temsil eden ayağının yanına getirip o ipin üstünde o kutsal yürüyüşü başlatıyorlar ya, işte böyle anlarda ne oluyor biliyor musunuz? Philip Pettit diyor ki işte böyle anlarda o halat da, o binalar da, o hava da bana yardım ediyormuş gibi hissediyorum diyor.
Ben hayattan yana adım atınca en büyük yardımcım hayat gibi hissediyorum. İp de bana yardımcı olmaya başlıyor. Halat da, kuleler de, gökyüzü de, hava da sanki hepsi benim işbirlikçimmiş gibi, arkamdaymış gibi, bana arka çıkıyorlar, destek veriyorlarmış gibi hissediyorum diyor. Sevgili dostlar, bu hayatta adımını hayattan yana atanların en büyük yardımcısı hayatın ta kendisidir. Bu hayatta hayattan yana adım atanların en büyük işbirlikçisi hayattır. Hayatı seçenlere hayat torpil geçiyor. Siz hayattan yana adım attıkça hayat da size çokça veriyor. Destek çıkıyor size, arka çıkıyor size. Halatı da sizin işbirlikçiniz yapıyor, gökyüzünü de, kuleleri de. Ama siz kaçıyorsanız, korkudan yana tavır alıp hep geri duruyorsanız, hayat da sizi biraz biraz içinden iteklemeye başlıyor. Hayat da sizi biraz biraz kendinden uzaklaştırmaya başlıyor. Hayat kendisine güvenenlere daha çok veriyor. Ama hayat kendisinden korkanlara bence onları biraz geri itiyor. O tarz insanları bence göğsünden, bağrından biraz biraz uzaklaştırıyor. Ben öyle hissediyorum. Evet sevgili dostlar, bu hayatta neye çok bakarsanız onu görmeye başlarsınız. Philip Petit ipi gördüğünde korku, ölüm, tehlike görmüyor. Görmüyor. Sadece hayat görüyor, hayat. Siz bir şeylere baktığınızda, bir şey yapmak istediğinizde, bir adım atmak istediğinizde korkuyu, tehlikeyi, ölümü görüyorsanız çok kaçmışsınız demektir bu hayattan. Çok geri kalmışsınız demektir. Aman hata yapmayayım, aman yalnız kal, işte boşanacağım. Şimdi boşanmak deyince ne görüyorsunuz hemen? Korku, tehlike, ölüm. Siz bilirsiniz, görebilirsiniz. Yanlış demiyorum, kınamıyorum, anlamaya çalışıyorum. Görebilirsiniz. Görür insanlar. Niye görürler? Çünkü çok kaçmışsınızdır. Her boşanma isteğinde ya da fikrinde geri adım atmışsınızdır, kaçmışsınızdır. E, boşanma kelimesi sizde ölümü, tehlikeyi, riski canlandırır zihninizde. Ama ben bir gün boşanmaya karar vermişimdir. Eminimdir de bu kararımdan. Ve de hayattan yana o adımı atıp boşanmışımdır. İşte boşanma kelimesi bende bir korku, bir tehlike, bir risk canlandırmaz zihnimde. Bazı kavramlar, bazı hayatlar, bazı kararlar zihninizde ölümü, tehlikeyi çağrıştırıyorsa çok kaçıyorsunuz demektir. Ve bu hayat kaçarak yaşanmaz. Kaçarak bir yere varamayız. Biz bu hayata yaşamaya geldik. Kaçmaya değil, saklanmaya değil, geri durmaya değil. Elimizde bir tane hayatımız var.
Sonrasını bilmiyoruz, var mı yok mu? Şu an bildiğimiz bu hayat sadece. Ve bu hayatta kaçarsanız, kaçarsanız, saklanırsanız korkuyu büyütürsünüz. Tehlikeyi, ölümü büyütürsünüz. Ve her yerde tehlike, ölüm görmeye, dehşet görmeye başlarsınız. Başlarız. Ve yaşamayız. Ölmemek için yaşamamaya başlarız. Bu nasıl bir hayat? Bilemiyorum. Sizin tasavvurlarınıza bırakıyorum. Evet, bu videoda Philip Petit'i ve onun nasıl korkusuz bir insana dönüştüğünü konuşalım istedim. Hayatta bir karar aldığınızda, The Walk, kutsal bir yürüyüş başlatacağınız zamanlarda, bir hayatınız hayata adım attığında, diğer ayağınız geride kaldığında, korkuyu temsil ettiğinde, ya olursalar zihninize dolduğunda, umarım kararınızı hep hayattaki adımın yanına korkuyu temsil eden ayağınızı getirmekten yana yaparsınız. Ve her seferinde yürümeye devam edersiniz. Yürüye yürüye korkusuz bir insana dönüşürsünüz. Mümkün mü? Yüzde yüz mümkün. Ve bu mümkünlüğün en güzel örneklerinden biri de Philip Petit. The Walk'u. Tehlikeli yürüyüş diye Türkçe'ye çevrilmiş ama ben kutsal yürüyüş diye çeviriyorum. Kutsal yürüyüşü bir izleyin bakalım. Ve sorun kendinize. Ben hayatımı görüyorum. Bakarken, yaşarken neşeyi, keyfi, mutluluğu mu görüyorum? Yoksa ben hep tehlike, korku, ölüm bunları mı görüyorum? Eğer bu ikincisini görüyorsanız bir yerde kaçmaya başlamışsınızdır. Bunu anlarsınız. O zaman şu soruyu soracaksınız. Kaçarak ve saklanarak bir hayat yaşanır mı? Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kutsal yürüyüşlerinizde başarılar dilerim efendim. Hoşça kalın.